Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere bomba gibi bir duyuru videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimiz arkadaşlar iki kardeşimize 2130 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz 30 Kasım tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball 2023 mobil hakkında, eFootball 2023 mobil Japonya sürümü hakkında ve arkadaşlar PES 2023 mobil, daha doğrusu eFootball 2023 mobil Çin sürümü hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle arkadaşlar arkamızda Çin sürümünü görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Konami <clears throat> bizlerin oynadığı, yani Türkiye'nin, Azerbaycan gibi bu ülkelerin oynadığı Avrupa sürümüne farklı hediyeler veriyor bildiğiniz üzere. Bu PES'ten beri böyleydi. Yani oyunu yeni başlayanlar varsa bunun da bilgisini vereyim. Bu PES'ten beri böyleydi. Aramızda arkadaşlar ufak ufak farklılık olmuyor değil de oluyordu. Ne konudan farklılıklar oluyordu? Mesela onlara özel bir kampanya başlıyordu. Bedavadan etkinlikler geliyordu. Bedavadan e-futbol parası kazanabileceğimiz, yani eski adıyla MyClub parası kazanabileceğimiz etkinlikler geliyordu. Ama Avrupa sürümüne gelmiyordu. Yani bizler bunlardan yararlanamıyorduk. Ama ben de ne yapıyordum arkadaşlar? Bildiğiniz üzere Japonya sitesini, Çin sitesini ve arkadaşlar Konami'nin Avrupa sürümündeki sitelerini takip ediyordum. Ve bu konulardaki arkadaşlar hediye verdiği ülkeleri, kampanya başlattığı ülkeler arkadaşlar hemen VPN yardımıyla giriyorduk arkadaşlar. Biz de hediyelerimizi alıyorduk. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere bu böyle devam etti. eFootball 2023 mobile geldiğimizde de farklı bir şey olmadı. Gene aynı devam etti ki bakımdan da anlaşıldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Japonya sürümündeki hediyeler bildiğiniz üzere gayet güzel hediyeler. Japonya sürümüne arkadaşlar neden bu kadar çok önem veriyor? Bildiğiniz üzere kendi ülkesi olduğu için arkadaşlar. Konami'nin kendi ülkesi Japonya olduğu için farklı hediyeler, farklı sürümler getiriyor. Bir de arkadaşlar Çin sürümüne bayağı bir hediyeler gelmiş. Ben de buna çok şaşırdım. Çin'in de arkadaşlar kendine özgü bir oyun olduğu için, yani farklı bir aynı şirketin farklı bir oyun olduğu için gene PES adında Konami yapımcısının. Şimdi zaten arka planımızda Çin sürümüne verilmiş olan hediyeler toplamda 1200 eFootball parası, eFootball Coins kazanma şansını. Şimdi nasıl alabilirsiniz? Nasıl sizler de hesabınızı aktarabilirsiniz? Göstereceğim. Aziz Allah şifasından ya Rabbi ya Resulallah, ezan dokundu. Şimdi arkadaşlar nasıl yapılır, nasıl göstertilir hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki en ufak noktasını bile kaçırtmayın. Bir de arkadaşlar bugünün ikinci videosu. Son dakika bilgilendirmesi olarak bunları gördüğüm için arkadaşlar sizlerle paylaşmak istedim. Günün ikinci videosu arkadaşlar. İlk videosunda da Türkçe spiker ve arkadaşlar analik hakkında bilgiler verdim. Bildiğiniz üzere Konami arkadaşlar eFootball 2022 mobilde getirmediği uygulamalar, Maç Pass gibi bir sürü etkinlikler arkadaşlar eFootball 2022 mobilde getiremedi. eFootball 2023 mobilde getiriyor ki bunların başı da olan analik arkadaşlar eFootball 2022 mobilde gelecekti. Onun hakkında da detaylı bir bilgilendirme videosu hazırladım ve Türkçe spiker hakkında bilgilendirmeler verdim. O videomuzu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. O zaman lafımızı fazla uzatmadan hemen Çin sürümü hakkındaki bilgilerimize ve Japonya sürümündeki kullanıcılara arkadaşlar verilen hediyelerden bizler nasıl yararlanabiliriz? Hangi uygulamalar yardımıyla yararlanabiliriz? Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle girişimizi yaptık. Baştan sona ilerleyeceğiz. Bakın verilmiş olan hediyelere bakacaksınız şimdi. İlk olarak giriş kampanyası 50 coins, 50 futbol parası, gayet güzel bir miktar. E-futbola mobili bakarak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bizlere bayağı bir hediyeler verildi. Japonya sürümüne de aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar biz bunlardan nasıl yararlanabiliriz? Şimdi Çin sürümü oynayan varsa aramızda zaten yararlanmıştır. Ama şöyle bir durum da var. Japonya'ya verilen hediyeleri kendi hesabımıza aktarabiliriz. Evet, bu durum var arkadaşlar. E-futbol hesabımıza, yani şu anki olmuş hesabımıza aktarabiliriz. eFootball 2023 mobil Japonya sürümüne verilen hediyelere baktığımızda da arkadaşlar artı 200 eFootball parası gibi görüyorsunuz şu an ekranlarınızda da Çin sürümüne verildi zaten. Artı 200 eFootball parası gibi hediyeler verildi arkadaşlar. Şimdi 1194 MyClub paramız var. Hepsini aldığımızda zaten ne kadar olacakmış bakacaksınız zaten. 1484. Yani aşağı yukarı arkadaşlar bir 300 eFootball parası bedava bir şekilde dağıtılmış. Bizler arkadaşlar oyuna girdiğimizde 300 eFootball parası bedava bir şekilde verildi telafi ödülü olarak. Japonya'ya da bayağı bir ödül verilmiş. Japonya VPN'ye bağlanarak uygulamamızda bakın arkadaşlar bildirimlere izin vereceksiniz.
Bildirimlere izin vererek ve Japonya'nın uygulamasına, sürümüne bağlanarak. Şimdi diyeceksiniz ki Japonya sürümüne nasıl bağlanacağız? Arkadaşlar Japonya'nın sürümüne VPN yardımıyla, benim kullandığım VPN'ler var tabii ki de. Hola VPN gibi, UFO VPN gibi bu VPN'leri sizlere de tavsiye edebilirim. Ama sizlerin de kullandığınız, ayrıyetten kullandığınız VPN'leriniz varsa bunları da arkadaşlar deneyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev eFootball parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2130 eFootball parasını satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Kasım tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Yani toplamda 4260 eFootball parası dağıtacağım arkadaşlar. Katılmak için tamamen ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Yapmanız gerekenler kanalımıza abone olacaksınız, bildirimleri açacaksınız, videomuza like atacaksınız ve katıldığınıza dair arkadaşlar katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz yorumlar kısmında. Bunlardan yani bu şartlarımız arkadaşlar üçünü de yapacaksınız. Üçünden iki tanesini yaparsanız veyahut da arkadaşlar dediğim gibi bir noktada kaçırtırsanız zaten görüyoruz, kanalımıza abone değilseniz katılıyorum yazarsanız arkadaşlar size çıktıysa atıyorum abonelik kısmından baktığımızda abone misiniz değil misiniz ona göre arkadaşlar zaten çekilişlerimizi yapıyoruz. O yüzden çekiliş şartlarımıza lütfen katılacaksanız, bakın katılanlara söylüyorum zaten. Dediğim gibi arkadaşlar zaten bu kanalımızda sizlere özgü bir şey. Yani kanalımıza özgü bir şey. Her ayın başında yeni bir çekilişimiz başlıyor. Her ayın sonunda da YouTube hikayeler kısmından açıklanıyor arkadaşlar. Sizleri sevdiğim için ve Konami'nin arkadaşlar futbol parasını cidden artık azalttığı için her ay elimden geldiği kadarıyla belli miktarda arkadaşlar sizlere e-futbol parası dağıtmaya çalışıyorum. İnşallah sizler de arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Elimden geldiği kadarıyla da son dakika bilgilendirmeleri sizlere yayınlıyorum. Şimdi arkadaşlar geçelim konumuza. Konami arkadaşlar bildiğiniz üzere bu haksızlıkları yapıyor. Zaten şimdi şu anda göreceksiniz. Şöyle arkadaşlar ekranlarınızda da görüyorsunuz arkadaşlar, Çin sürümüne verilen hediyelerin haddi hesabı yok. Vallahi haddi hesabı yok. Keşke bize de oyun böyle bir şekilde çıksaydı ya. Bol hediyeli. Ama bakımı beğendim ben açıkçası. Sizler bakımı beğendiniz mi bilemiyorum. Yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok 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 mutlu edersiniz arkadaşlar. Bakım hakkındaki görüşlerinizi. Şöyle baktığımızda da gayet arkadaşlar Konami kendini düzeltmeye başlamış. Ha, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Oyunla ilgili eskiden hata yaşayanlar bu bakımla beraber hataları düzeltildi mi? Yorumlar kısmında belirtirseniz benim çok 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 mutlu edersiniz. Çünkü arkadaşlar Düzelmediyse ona göre bir bilgilendirme videosu yayınlamayı düşünüyorum. Hataları düzeltmek için arkadaşlar elimden geldiği kadarıyla sizlere destek vermeye çalışacağım. Konami tarafından da bir bildirim gelmezse eğer ki. Bir de arkadaşlar yarın bir hack videosu gelebilir, bir hile videosu gelebilir. Şimdi bildiğiniz üzere PES 2021 mobildeyken gerçek mi efsane mi bir serimiz vardı. TikTok'tan. Yani bu gerçek mi, cidden yapılıyor mu bu hile? Yoksa bir efsane mi yani? Onun için arkadaşlar böyle bir serimize de artık tekrardan geri döndük. Eski serilerimize de geri dönüyoruz yavaş yavaş. Demek istediğim arkadaşlar yarın bir hile videosuyla karşınıza geleceğim TikTok videolarıyla beraber. Daha doğrusu TikTok demeyelim, nasıl kurulur, nasıl yapılır hepsini detaylı bir şekilde anlatacağız. Ve hilelerimizi gerçekleştireceğiz. Ve sınırsız e-futbol parası ve sınırsız GP kazanma şansı var arkadaşlar. Ben de gördüğümde çok şaşırmıştım ve bunu da sizlerle göstermek istedim açıkçası. Bilemiyorum cidden oluyor mu olmuyor mu arkadaşlar. Biz de yarın arkadaşlar elimden geldiği kadarıyla yetiştirebilirsem saat 11-12 civarında yayınlamayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hediyelerimiz bu şekildeydi. Konami cidden haksızlık yapıyor ya. Keşke Avrupa sürümüne de böyle hediyeler, böyle ikonlar gelse. Hem Çin sürümünü göstermek istedim, verilen hediyeleri göstermek istedim. Hem de eFootball 2023 Mobil Japonya sürümündeki verilen hediyelerden sizlere söylemek istedim. Ve aynı şekilde bildiğiniz üzere kendi ülkemize ve Azerbaycan ve Türkiye gibi kendi ülkelerimize arkadaşlar gelen hediyeleri biliyorsunuz zaten. Onlara da pek fazla değinmeme gerek yok. Oyundan girdiğinizde bakmışsınızdır. Bunları da söylemek istedim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.